Merhabalar arkadaşlar, yine bir kısa videoda birlikteyiz. Bugün e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, Sayın Erdoğan'ın İtalya bir gezi e, ziyaret yapacağı ve ekonomik ziyaret olacağı bilgisi verildi. Ancak bu haberi e, Fondaş, Candaş Medya görmedi. Yandaş Medya ise e, yandaş medyanın başındakiler de gazeteci olmadıkları için ajansın geçtiği haberi birebir yayınladılar. İşte ekonomik ilişkiler, işte Baykar'la anlaşmalar şu. Zaten Baykar orayı satın aldı. İkide bir pişiriyorlar. Çok büyük bir başarı. Ben tah- tahfif etmek, yani e, küçümsemek için zaten Baykar yaptı demiyorum. Çok büyük bir iş. İtalya ile e, o güç birliğine gitmesi uçak sanayinde. Şimdi e, Sayın Erdoğan'ın ziyareti, ben şuna bakın, ya İtalya'nın zaten eti ne butu ne, nasıl bir ekonomik ziyaret olacak ona bakarım. İtalya batmak üzere olan bir ülke arkadaşlar ama önemli, çok önemli bir Avrupa ülkesi. Bu dönemde ekonomik olarak batmak üzere olan bir ülke. Ve e, kıta Avrupası özellikle e, Meloni'nin Ukrayna Savaşı'na karşı takındığı durumdan dolayı kıta Avrupası İtalya'yı içinden attı. Söküp attı ve e, askeri ve strateji konusunda İtalya ile hiçbir işbirliğine gitmiyorlar. Bu kadar ekonomik bunalımda olan bir ülkeye e, en azından ekonomik bir işbirliği yapılabilirdi. Ortak üretim yollarına bakılırdı. Ama bunu yapmadı. Avrupa Birliği ne yaptı? Avrupa Birliği'nin savunması için sekiz yüz milyar avroluk bir fon oluşturdular ve bu fonu, bu fonun yani parmak ucu kadarını bile İtalya savunma sanayisiyle paylaşmadılar. Fransızlar, İngilizler ve Almanlar bunu alacak, emin olun. O Avrupa Birliği üyesi diğer garip kuraba ülkeleri, Hollanda'nın garip kuraba değil, diğer zengin ülkelerle garip kuraba ülkelerin paralarıyla Almanya, Fransa, İngiltere üçlüsü bunu kendi sanayi, savunma sanayilerinde değerlendirecekler. Türkiye'yi de çok istediler. Hadi gelin bize katılın, ortak savunma, Avrupa savunma kuvvetleri oluşturalım dediler. Ama tamam oluşturalım. Nasıl olacak? Bunun koşulları nedir? O koşullar yok. Nasıl yok? Diyor ki sen bana askerini ver. Mehmetçik gelsin benim için ölsün. Bu kadar Avrupa. Ya benim zaten Rusya ile bir problemim yok. Aksine Rusya ile dost ve ticari müttefiyiz. Askeri olarak da bir problemim yok. Benim komşum, ben niye gelip savaşayım? Sen bana, savaşmayı da zaten Türkiye kabul etmiyor da, ben sana sadece askeri savunmada ortaklık kurabilirim. Evet, bizim çok gelişmiş askeri sanayimiz var. Avrupa'nın çok ilerisinde askeri teknolojimiz var. Bir tek nükleerimiz yok diye biliniyor. Var mı yok mu onda ben bir şey söylemeyeyim. Ben öyle söyleyeyim. Yok diye biliniyor arkadaşlar. Benden çıksın, beni bulaştırmayın bu işe.
E şimdi böylesine gelişmiş, yirmi birinci yüzyılı yakalamış, hibrit savaş teknolojisini yakalamış, nanoteknolojiyi aşmış, hibrit teknoloji savaşını kazanmış ve hibrit savaşı yönetebilir, yönlendirebilir güce erişmiş bir Türkiye. Sen onun bu teknolojisinde faydalanmayacaksın. Gel askerin gelsin benim için ölsün. Bu artık eski Türkiye değil. Türk devleti, bakın çok net söylüyorum, on beş Temmuz Fethullahçı darbesinden sonra yüzde doksan oranında içindeki o artıkları, işbirlikçileri, hainleri, Batı emperyalizminin uşaklarını attı. Ve Türk devleti ilk kez, çok net söylüyorum, e, tepeden tırnağa millileşme sürecini çok hızlı bir şekilde başlattı. Ve Türk devleti tabii ki hayır diyecek. Şimdi hayır dedi de bu Avrupa Birliği'nin e, Rusya'ya kafaya koymaları ve Rusya'ya karşı savaş çığırtkanlığını kabul etmeyen ülkeler de var. Mesela İspanya bunu hiç istemiyor. Kuzeydeki ülkeler. Danimarka ile Finlandiya'ya bakmayın, o ahmaklar çok şey, İsviçre ile Finlandiya'ya bakmayın. Böyle Batı'nın, Avrupa'nın dolmuşuna geldiler, hemen <laughs> gittiler NATO'ya yolda. Ya halbuki tarafsız ülkeydiniz. Siz ne işiniz var burada? Tarafsızlığını korusaydınız çok büyük avantajlar elde ederdiniz. E şimdi bir tane e, şu, çok net söyleyeyim, bir Rus alayı bütün İsviçre'yi alt üst eder. Bak alt üst eder. Finliler e, öyle değil. Finler arkadaşlar e, ırkçılık yapmıyorum. Finliler Turan soyludur, Türk soyludurlar ve cidden savaşçılar. İkinci Dünya Savaşı'nda da e, Ruslara kök söktürdüler. Bakın kök söktürdüler. Savaştan önce zaten Ruslar onlara saldırmıştı. Finliler savaşçı bir millettir ama bugünkü Rusya gücü karşısında yani nüfus, her şey nüfus. Sen ordun ne kadar, ne kadar dayanabilirsin? Neyse konuya gelelim arkadaşlar. İspanya, İtalya, Portekiz, Norveç bu savaşı istemiyor, biz burada taraf olmayalım diyor. Erdoğan, dikkat edin kimlerle arası iyi? Daha doğrusu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Avrupa'da. İspanya ile neredeyse kardeş ülkeyiz. Portekiz'le öyle, Kuzey ülkeleriyle öyle ve Norveç Krallığı. Norveç Krallığı'yla çok içli dışlıyız. Ve garibim İtalya. Erdoğan İtalya'ya gitti. Dediğim gibi etine budune Türkiye ile Türkiye ekonomik katkıda bulunacak. Ancak arkadaşlar bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin inanılmaz bir şey. Ee, inanılmaz bir stratejik ataydı. Müthiş stratejik bir atak. Şurada bakın İtalya dışlanmış. İspanyollara şey var. Sıkıntı var. Ee, Ve akıllılar. Akıllı oldukları için dışlandı. Meloni diyor ki benim ne işim var Ruslarla? Şimdi kadim millet olmak böyle bir şeydir ama Almanlar gibi Cermen ve yüzyıllardır hala sömü, sömürgede, özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra şu anda Alman Başbakanı Amerikan valisidir arkadaşlar. Ee, Ohio valisi kadar güçlü değil Almanya Başbakanı Amerika'ya karşı. İspanyol gibi Fatih milletler arkadaşlar. İtalyanlar, Roma. Fatih milletler, kadim milletler, İspanyollar, Türkler, Portekizler, İtalyanlar, bakın dört Fatih millet bir araya geliyor. Bir de yanlarına çekebilirlerse ki geleceklerini düşünüyorum İngilizler. Dünyanın zaten beş tane Fatih milleti var. Bu beş milleti bir araya getirmeye çalışıyor Türkiye. Erdoğan'ın bu ziyareti odur. Meloni'yi de yanına aldım. Benim kanaatim İtalya'nın itilmişliği, kenara atılmış psikolojisinin çok yoğun olduğu bir zamanda bu ziyaretin yapılması sıradan ticari ve diplomatik bir ziyaret değil. Türkiye Avrupa'da yeni bir güç birliği oluşturuyor. Bunu fark edin. Beş tane Fatih millet. Türkler, İtalyanlar, İspanyollar, Portekizler ve katılırlarsa İngilizler. Beş tane Fatih millet bir araya geldi mi? Emin olun hem bölgemizde yani Avrupa'da ve İslam coğrafyasında hem de dünyada emin olun çok rahat bir nefes alacak insanlar. Türkiye bunlarla da kal bakın. Norveç Krallığı'yla da çok iyi. Balkan ülkeleriyle Türkiye'nin herkes bak Sırbistan'la arası en iyi olan ülke Türkiye'dir. Ruslar onları kullanıyor. Bunu Vučić ve ekibi de biliyor. Ama öbür taraftan Arnavutluk ve Kosova ile de Türkiye çok iyi. Bosna Hersek'le de çok iyi. Türkiye yerel, lokal, basit kavgalarda kaçın diyor. Şimdi Balkanlar ve beş Fatih millet bir araya geldi mi size çok samimi söylüyorum. Avrupa Birliği böyle önünü elikleyecek. Sataşırlar mı? Almanlar sataşacaklar. Almanlar belalarını arayacaklar, net söyleyeyim. Bu sefer bizden mi bulacaklar, İtalyanlardan mı belli değil. Belki bu gruptan olacak. Ama Türkiye müthiş bir e, strateji uyguluyor. Almanya'nın yeni sömürgecilik hazırlığında olması, Fransa'nın bölgemizde yeni sömürgecilik oyunlarını kuru, kuruyor, kurmuş olması, Türkiye'nin ve Belçika mesela Afrika'daki sömürgeciliğine karşı Türkiye bunlara karşı hep bir ön almaya çalıştı. Ve şimdi bunu Avrupa'da yeni bir güç merkezi, stratejik bir güç odağı oluşturmaya çalıştı. Bu Meloni şey İtalya ziyareti Sayın Cumhurbaşkanı yüzde yüz bu amaçlıdır. Ekonomik ilişkiler falan hikaye. Ve Türkiye Avrupa'daki bu bölünmüşlüğü görüp Bir kesimiyle güç birliği oluşturmaya çalışıyor. Avrupa'nın dört kadim, dört kadim ve fatih milleti ve Balkanların o müthiş zenginliği, insan coğrafya zenginliğini bir araya getirip bunu bir yeni bir güç merkezi oluşturuyor olabilir. Ben bizim ulusalcılara, bizim e, Kuvayi Milliyeci denen cahillere, kendisini Kuvayi Milliyeci zannedip Kuvayi Milliye bizim kutsalımızdır. Ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına hep her videoda söylüyorum, belki ilgili o her videoda söylüyorum. Ne diyordum? Türkiye'yi anlamak için Selçuklu'dan bu yana kadar ki Türk tarihini okumanız lazım. Bu Türk tarihini okuyup hıfz etmeyenler, yani hafızalarına kazmayanlar, ezberlemeyenler, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ah, akıl, akil, taktik ve stratejisini anlayamaz. Bugün Erdoğan'ın İtalya'ya yaptığı ziyaret arkadaşlar. İspanya, Portekiz, Norveç ile çok yakınlık kurma operasyonu bu. Bu operasyon size kimi hatırlatıyor? Peki şöyle desem, Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u fethetmeden önce ne yaptı? Her tarafı bağladı. Bütün Batı'yı, Girit'yi, Ege'yi, o şeyleri, Levant bölgesini falan hepsini bağladı. Diplomatik atakları yaptı ve hepsini bağladıktan sonra Roma bir tek bağlanmadı. Fatih İstanbul fethine başladı. Ne oldu? Batı'dan hiçbir işte Haçlı kuvvet, Haçlı ordusu falan gelmedi. Sadece Roma kıpırdamaya çalıştı. Roma'nın akıl taneleri dediler ki aman uzak durun. Niye? Çünkü Osmanlı Akdeniz'deki egemenliği, Akdeniz'de güçlü olan bütün ülkelerle ittifak kurmuştu. İspanyollar da dahil bunlar, Portekizler de dahil. Şimdi bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinin uyguladığı yöntem Fatih'in İstanbul'un fethinden önceki stratejik atak gibi. Birebir aynısı. Şimdi o yüzden e, bizim cahil ulusalcılar aklını beynini batıya kilitlemiş sözde Kuvayi Milliyecilerle sekter ve arkaik sekülerler bu manevrayı anlayamıyorlar. Dinciler deseniz zaten hak getire, okuma hak getire. Muhafazakarlar ise ekose ceketleri <laughs> giyip Ekrem İmamoğlu ile yarış halindeler. Bunu normal yurdum Türk insanı ve Müslümanca yaşamak arzusunda olan insanlarımız görüyor ama anlatamıyor. Anlatmaya da gerek yok. Gören görüyor. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.